Avrupa topluluğu, ona zaten girmeyeceğiz. Ya nasıl diyorsun ya, giriyorlar işte. Yok, merak etmeyin, almayacaklar bizi. Ben keramet ehli falan değilim ama haber veriyorum size. Almayacaklar. Ama işin hakikatini bilmek lazım. Avrupa Topluluğu Hristiyan Katolik Devletler Birliği'dir. Bu kazanın içerisine biz girmeyeceğiz. Niye? Çünkü onların dinini kabul etmediğiniz müddetçe onlar zaten sizi kendilerinden kabul etmeyecek. Şimdi yapılan nedir? Oyalama taktiği. Niye? Oyalayalım da Kıbrıs'ı belki alırız ellerinden. Oyalayalım da belki Ermeni soykırımını kabul ettiririz. Dert bu. Ama inşallah geliyoruz. Geliyoruz, Avrupa topluluğunu almayacaklar. Ve girmeyeceğiz. Avrupa Birliği'ne katılım sürecinde şimdiye kadar meclisimizin yoğun çalışmalarıyla birçok düzenleme gerçekleştirilmiştir.